Dostlar, Filistinlileri izliyorum hayretle. Kardeşini defneden genç gülümseyerek hasbunallah ve ni'mel vekil diyor. Elhamdülillah ki şehit oldu diye seviniyor ve ekliyor, sıra bana da gelecek inşallah. Bebeği bombardıman sonucu ölen adam çocuğu havaya kaldırıp bak canımı sana verdim. Artık benden razı mısın ya Rab? Razıysan elhamdülillah, benden daha çok al diyor. Altı çocuğu şehit olmuş anne sadece Allah bize yeter diyor. on yaşındaki küçük kız Allah bizi sevdiği için imtihan ediyor diyor. İki adam arabada içeceklerini içerek gülerek bu içecekler bizim son içeceğimiz diyor. Devamı cennette gelecek diyor. Cennette görüşmek üzere diyor. Tanklar gençlerin üzerine yürürken gençler gülerek yerel danslarını yapıyorlar. Kadınlar namaz kıyafetlerini giymiş, çocuklarını yanlarına almış, şehit olmayı bekliyorlar. Elleri kelepçelenip ölüme götürülen gençler kahkahalarla gülüp zafer işareti yapıyorlar. on yaşındaki bir erkek çocuğu dedesinin yemesi için uzattığı bir parça helvayı, dede ben oruçluyum, öldüğümde oruçlu ölmek istediğim için sürekli oruç tutuyorum diyerekten reddediyor. Bombardımana tabi tutulan altmış beş yaş üstü neneler, dedeler olayı anlatırken biz Kur'an ayetleri okuyarak teselli oluyoruz diyorlar. Donup kalıyorum resmen. Yahu bu insanlar nasıl insanlar? Dostlar, Allah için söyleyin bana, biz gerçekten iki bin yirmi üç yılında mıyız? Ne olur biri çıkıp söylesin bana, biz bu insanlarla aynı çağda mı yaşıyoruz ve aynı dine mi mensubuz? Biri bana, biri beni mutlaka aydınlatsın. Benim ülkemde Starbucks'ta, McDonald's'ta oturup yiyip içen, boykot etme zahmetinde bile bulunmayan, insan olmayı becerememiş gençlerin anne babalarıyla Filistin'de evinin enkazının üzerinde oturup ne yaparlarsa yapsınlar burayı terk etmeyeceğiz, burası bizim memleketimiz diyen on yaşındaki erkek çocuğun anne babasıyla aynı dine mi mensubum? Bacak bacak üstüne atıp elin Arabı her şeyi hak ediyor diyen adamla yıkıntıların arasında parçalanmış elleriyle ölmüş dört çocuğunu arayan adam aynı cennete mi girecek? Kuş sütü eksik kahvaltı sofrasında burun kıvıran oğlumla kız kardeşini Yahudi'den korumak için elindeki taştan başka sermayesi olmayan oğlan aynı cennete mi girecek? Diş fırçalarken, bulaşık yıkarken tonlarca su israf eden adamla Yahudiler sularını kestiği için kanalizasyondan su içen adam aynı cennette mi ağırlanacak?
Namaz kıyafetiyle sabaha kadar şehit olmayı bekleyen kadınla başı örtülü olduğu halde TikTok çekip vücudunun çeşitli yerlerini teşhir eden, her türlü kepazeliği yapan kadın ötede aynı cennetle mi mükafatlandırılacak? Öldüğünde oruçlu ölmek için sürekli oruç tutan on yaşındaki İsmail Muaz ile burger yeme, kahve içme keyfinden feragat etmeyen bizim tuzu kuru gençlerimiz ötede aynı cennette mi karşılanacak? Bomba sesleri altında kendilerini ezbere şakır şakır okudukları Kur'an ayetleriyle teselli eden altmış beş yaş üstü neneler dedelerle bizdeki Müge Anlı ve Esra Erol'un, Erol'un programlarını bir bölümünü kaçırmamak için namazını dahi kazaya bırakan neneyle sosyal medyadan önde gelene yürüyen dedeler aynı cennetin sakini mi olacaklar? Eşim, çocuklarım hayatta mı bilmiyorum diyen, tamamı hafızlardan oluşan, kaza namazı olanın alınmadığı bir avuç ordunun sakinlerinin imanıyla, zahmet edip sabah namazı bile, sabah namazına bile kalkmayan, telefon başına sabahlayan bir güruhun imanı aynı kefeye mi konulacak? Allah dedikleri için her şeylerini kaybetmiş insanların imanıyla, indirime giren Yahudi mallarını talan eden, insanlığın üç kuruşa satan insanların imanı bir mi tutulacak? Dostlar, Filistinlilere iyi bakın. Cennetin sakinleri iki bin yirmi üçte Filistin'de ikamet ediyor. Dostlar, hadi gelin kabul edelim. Hani sadece la ilahe illallah dediğimiz için kesin cennete gireceğimizi zannediyor, cenneti çantada keklik görüyorduk ya. Filistinliler bize kırk gündür adeta durun Müslümanlar, sınanmadan, denenmeden sadece inandık demekle cennete giremezsiniz. Müslüman öyle olunmaz, böyle olunur diye iman dersi veriyor. Dostlar, utanarak ve esefle ifade edeyim ki bizde Kur'an'da zikredilen münafıkların vasıflarından başka bir şey yok. Siz nasıl Müslüman olunacağını dökülen kanlarıyla, kaybettikleri mallarıyla, verdikleri canlarıyla Filistinlilere bakarak öğrenin. Kur'an'ı baştan sona okursanız orada müminlerin, münafıkların, kafirlerin ve müşriklerin vasıflarının ayet ayet anlatıldığını müşahede edersiniz.
Evet, biraz evvel söylediğim gibi utanarak ve esefle ifade edeyim ki biz de Kur'an'da zikredilen münafıkların vasıflarının tamamını taşıyoruz. Ötedeki halimiz nice olur bilmiyorum. Kaçış yok. Bu gidişle ötede bir sürpriz olacaksın. Lakin bu sürpriz bizi cennete mi yoksa cehenneme mi koyar? Orası da meçhul. Selam ve dua ile. Eyvallah.